Herkese merhaba arkadaşlar, Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber CarrefourSA'nın on iki Kasım'dan yirmi üç Kasım tarihine kadar geçerli olan indirimli ürünlerini inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen ilk ürünümüzden başlayalım. Kütahya Porselen'den Adler yemek seti on sekiz parçalık, altı yemek, altı servis, altı tane de pasta tabağı olmak üzere yüz altmış üç doksandan yüz yirmi dokuz doksana düşüyor. Yonca çatal kaşık bıçak seti var, on sekiz parça bu da. seksen dört doksandan altmış dokuz doksana düşüyor. Keramika'nın Ege kayık tabakları on üç doksandan dokuz doksana düşüyor adet fiyatı. Keramika'nın Asel çerezlik beş doksandan dört doksana düşüyor. altı farklı renk ve şekli mevcut. Paşabahçe'nin sarı silikonlu karafı yirmi yedi elliden on üç doksana düşüyor. Bu da Paşabahçe'den Ayda çay bardağı var. Altılı bir şekilde yirmi dört doksan beşten on sekiz doksana düşüyor. Paşabahçe'nin galon şişesi üç litrelik hacmi var. on dört doksandan on bir doksana düşüyor. Paşabahçe'nin Casablanca bardağı sekiz yirmi beşten üç doksana düşüyor. Paşabahçe'nin cam kupası dört doksan beşten üç doksana düşüyor. Paşabahçe'nin saklama kabı iki yüz yetmiş beş C C'lik beş yetmiş beşten üç doksana düşüyor. Solo günlük peçete var. yüz ellili sekiz doksandan altı elliye düşüyor. Solo markasından süper peçete iki yüz adet var içinde, on bir elliden sekiz doksan beşe düşüyor. Selpak koleksiyon peçete var. dokuz yirmi beşten yedi elli fiyatına düşüyor. Paşabahçe'den Borcam Max çeşitleri var. üç farklı kare, oval ve dikdörtgen olmak üzere üç farklı şekli mevcut. yirmi yedi doksandan on dokuz doksana düşüyor. Bu da Paşabahçe'den Borcam kare set ikili bir şekilde yetmiş dört doksan beşten elli dokuz doksana düşüyor. Bu da Paşabahçe'nin Borcam güveç kabı yedi yüz otuz C C'lik yirmi dört doksan beşten on altı doksana düşüyor. Mısır cips kovası var, altı doksandan üç doksana düşüyor adet fiyatı. Bunlar da soyacak üçlü bir şekilde satılıyor. üç farklı renk bir biçimde on bir elliden yedi T L'ye düşüyor paketi. Oldukça da uygun bir fiyatta. Pratik düzenleyiciler var. Adet fiyatı on üç doksandan dokuz doksana düşüyor. Tarex markasının Tornado temizlik sistemi var. yüz yirmi altı elliden seksen dokuz doksana düşüyor. Damla desen girdap çöp kovası dört litrelik. Damla desen V C fırça takımı var. Her birinin adet fiyatı on iki doksandan on T L'ye düşüyor. Süt taşırmaz var. sekiz doksandan altı doksana düşüyor. Renkli saplı çelik ekmek bıçağı var. yirmi elliden on yedi doksana düşüyor. Boyutu da otuz dört santimlik sapı ile birlikte. Renkli sap çelik şef bıçağı yirmi sekiz santimlik boyutu var. yirmi elliden on yedi doksana düşüyor.
Lazer kesim meyve bıçağı var. on sekiz santimlik ikili yedi yirmi beşten beş doksana düşüyor. Mehtap markasından karnıyarık, tava ve sahanı mevcut. Her biri numaralanmış bir şekilde fiyatlandırılmış bu görselde. Bir numara olarak karnıyarık tenceresi var. yirmi santimlik çapı var. kırk yedi elliden otuz dört doksana düşüyor. iki numara olarak da otuz dört elliden yirmi iki doksana düşen tava mevcut. yirmi altı santimlik de çapı var. Sahan var bir de yirmi dört doksandan on altı doksana düşüyor. Bu da üç numara olarak. Her biri siyah ve kırmızı renk olmak üzere iki tane rengi mevcut. Papilla markasından çift taraflı balık tavası otuz iki santimlik boyutu var. yetmiş dokuz doksandan altmış dokuz doksana düşüyor. Has Cevher markasından Home Perfect Kuzey mini tencere çeşitleri var. Büyüğü on altı santimlik, küçüğü de on dört santimlik, kırk bir doksandan yirmi dokuz doksana düşüyor adet fiyatı. Lava markasından döküm ızgara tavası var. yirmi altı çarpı yirmi altı santimlik boyutu var. yüz yirmi yedi doksandan doksan dört doksana düşüyor. Arkadaşlar bu arada tahmin değil gerçek katalogtur, bunu da belirtelim. Hala video like atmadıysanız lütfen video like atın ve kanalımıza abone olun. CarrefourSA'ya gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Mehtap markasından tava seti üç farklı rengi mevcut. Üçlü bir şekilde tava seti bunlar. on sekiz, yirmi iki ve yirmi altı santimlik olmak üzere altmış dokuz doksandan elli dokuz doksana düşüyor. Tivola Diamante servis gereçleri var. Her birinin adet fiyatı yirmi dört doksandan geliyor. Tivoli silikon çırpıcı ve spatula ve fırça yirmi elli iki fiyatından on iki doksana düşüyor. Yağ sıçratmaz var, yirmi üç doksandan on altı doksana düşüyor. Bunlar da araçlar için gerekliler. AutoKit'ten cam suyu yirmi bir derecelik üç litrelik on dört elliden on doksana düşüyor. AutoKit'in cam buz çözücüsü yarım litrelik, bu da on üç doksandan on doksana düşüyor. AutoKit cam buğu önleyici ve yağmur kaydırıcı altı doksan. AutoKit'ten dokuz aparatlı banana silecek otuz bir doksandan yirmi dört doksana düşüyor. Tampa Line soft üstlü siyah kauçuk paspas seksen dokuz doksandan altmış dokuz doksana düşüyor. Halı paspas klasik elli dokuz doksandan kırk dokuz doksana düşüyor. İki farklı boyutta kar zinciri mevcut. Küçüğü yüz kırk dokuz doksandan, öbür büyük boyutu da yüz altmış dokuz doksandan geliyor. Kar panteri var, yüz elli iki doksandan yüz yirmi dokuz doksana düşüyor. Hazır kış gelmişken kar yağan iller için gerekli olan ürünler bunlar. AutoKit Terminator buz kazıyıcı üç farklı rengi mevcut, on dört doksandan on doksana düşüyor. Şimdi de giyim bölümüne geçtik. Kadınlar için Polar, Small'dan X large kadar bedenleri mevcut. İki farklı rengi mevcut. elli T L'den geliyor det fiyatı. Guda erkek boxer on yedi T L'den on üç T L'ye düşüyor. Kadın bambu havlu patik çorap var, kaymaz tabanlı, yirmi T L'den on beş T L'ye geliyor.
Kadın ve erkekler için kuyucak çorap yedi T L'den beş T L'ye geliyor adet fiyatı. Grand Suede pantolon small'dan X L kadar bedenleri mevcut. otuz T L'den yirmi beş T L'ye düşüyor. Değişik desenleri mevcut. Kadınlar için bere değişik renkleri var. yirmi T L'den geliyor adet fiyatı. Biyeli Capitone mont small'dan X X L kadar bedenleri mevcut. yüz doksan T L'den yüz elli T L'ye düşüyor adet fiyatı. Bunlar da gömlek small'dan X X L kadar bedenleri mevcut. yüz otuz T L'den yetmiş T L'ye düşmüş. Sweatshirt small'dan X X L kadar bedenleri mevcut. yüz elli T L'den seksen T L'ye düşüyor. Biyeli yelek small'dan X X L kadar bedenleri mevcut. İki farklı rengi mevcut bunda. yüz otuz T L'den doksan T L'ye düşüyor. Gömlek çeşitleri var. D S damattan small'dan X X L kadar bedenleri mevcut. yüz T L'den kırk beş T L'ye düşüyor. Burada da oldukça büyük bir indirim var. Denim pantolon yüz elli T L'den doksan T L'ye düşüyor. Bunlar da erkekler için atkı, değişik desenleri mevcut. yirmi T L'den geliyor adet fiyatı. Exuma markasından polar çeşitleri var. Tam fermuar ve yarım fermuar olmak üzere. Tam fermuar yüz otuz T L'den seksen T L'ye düşüyor. Yarım fermuar da yüz otuz T L'den altmış T L'ye düşüyor. Erkekler için eldiven var. Değişik renkleri mevcut. on T L'den geliyor. Bere yirmi T L. Lumberjack markasından trekking ayakkabı kırk ile kırk beş numara aralığında, su geçirmez üç yüz T L hazır kış gelmişken. Lumberjack trekking ayakkabı kırk ile kırk beş numara aralığında numaraları mevcut. iki yüz elli T L'den geliyor. Bu da M P markasından trekking bot iki yüz on iki T L'den yüz doksan T L'ye düşmüş. Bu da North of Wild markasından trekking bot kırk ile kırk beş numara aralığında mevcut. yüz altmış T L'den geliyor. Slazenger markasından çocuklar için bot otuz bir ile otuz beş numara aralığında numaraları mevcut. yüz elli T L'den yüz yirmi T L'ye düşmüş. Bu da Arriva Trekking Bot otuz altı ile otuz dokuz numara aralığında mevcut. yüz T L'den yetmiş T L'ye düşüyor. Muya'nın kadın yağmur çizmesi var. otuz ile kırk numara aralığında elli T L'den geliyor. Twiggy markasından hayvanlı terlik otuz üç ile otuz sekiz numara aralığında altmış T L'den otuz T L'ye düşüyor. Bu da Twiggy'den erkekler ve kadınlar için babet otuz altı ile kırk dört numara aralığında numaralar mevcut. kırk T L'den yirmi beş T L'ye düşüyor. Erkolox'un kadın ve erkekler için hayvanlı terlikleri otuz altı ile kırk beş numara aralığında yetmiş T L'den elli T L'ye düşüyor. Kadın ve erkekler için terlik var. Numaralara otuz altı ile kırk dört numara aralığında on beş T L'den on bir T L'ye düşüyor. Erkek kemer on dokuz doksandan on T L'ye düşüyor.
Şimdi de elektronik ürünlere geçtik. Sinbo'nun çelik elektrikli cezvesi beş fincanlık kapasitesi var. yüz T L'den doksan T L'ye düşüyor. Bu da Sinbo'nun çay makinesi bin sekiz yüz wattlık bir nokta yedi litrelik su ısıtıcı hacmi var. yüz elli dört doksandan yüz otuz dokuz T L'ye düşmüş. Bu da filtre kahve makinesi iki yüz yetmiş T L'den iki yüz T L'ye düşüyor. Sinbo'nun katı meyve sıkacağı var. Küçük meyve ve büyük meyveler için iki farklı boyutta sıkma başlığı mevcut. yüz T L'den seksen dokuz doksana düşüyor. Arzum markasından Hypermax el blender seti var. üç yüz yirmi dokuz doksandan iki yüz kırk dokuz T L'ye düşüyor. Arnica'nın Ayvalık Granit Tost makinesi yedi yüz elli voltluk üç yüz doksan T L'den üç yüz elli T L'ye düşüyor. Tefal markasından Plus ütü iki bin beş yüz voltluk dört yüz elli T L'den üç yüz yirmi dokuz T L'ye düşüyor. Arzum markasından filtreli elektrikli süpürge bin iki yüz on dokuz doksandan sekiz yüz elli dokuz T L'ye düşüyor. Povanta markasından kurutma makinesi iki bin iki yüz voltluk üç yüz T L'den iki yüz yirmi T L'ye düşüyor. Sinbo'nun mini ısıtıcısı bin voltluk yüz yirmi T L'den yüz on T L'ye düşüyor hazır kış gelmişken. Sinbo'nun infrared ısıtıcısı iki bin beş yüz voltluk duvara ve tavana monte edilebilme özellikli yüz elli dokuz T L'den yüz yirmi dokuz T L'ye düşüyor. Bu da Sinbo'nun ayaklı ısıtıcısı iki bin voltluk iki yüz otuz dokuz T L'den iki yüz on dokuz doksana düşüyor. Bu da Simfer markasından dikey radyatör karbon ısıtıcı iki bin beş yüz voltluk devrilme emniyeti mevcut. yedi yüz T L'den altı yüz T L'ye düşüyor. Sinbo'nun ultrasonik hava nemlendiricisi üç yüz altmış derece ayarlanabilir. Buhar çıkışı özellikle iki yüz kırk T L'den iki yüz yirmi T L'ye düşüyor. Bu da Simfer markasından beyaz turbo fırın altı fonksiyon özellikle. Buharlı temizleme, fırın içi aydınlatma ve içi de kırk iki litrelik beş yüz T L'den dört yüz otuz dokuz T L'ye düşüyor. Bu da Simfer'den mini fırın otuz dört litrelik hacmi var bunda. üç yüz otuz T L'den üç yüz T L'ye düşüyor. Bu da Simfer markasından dört göz gazlı set üstü siyah cam ocak sekiz yüz T L'den yedi yüz T L'ye düşüyor. Beyaz eşya bölümüne geçtik şimdi de. Samsung'un beyaz buzdolabı A artı sınıfından dört yüz kırk litrelik brüt hacmi mevcut. üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den üç bin yedi yüz doksan dokuz T L'ye düşüyor. Bu da S E G markasından kombi buzdolabı dört yüz seksen litrelik brüt hacmi mevcut. A artı sınıfından beyaz renkte üç bin altı yüz T L'den üç bin dört yüz T L'ye düşüyor. Bu da S E G'in on kiloluk çamaşır makinesi A artı artı sınıfından dijital ekranlı bin dört yüz devirli üç yıl garantili üç bin sekiz yüz T L'den üç bin altı yüz T L'ye düşüyor. Altus markasından altı kiloluk çamaşır makinesi var. A artı artı sınıfından bin devirlik iki bin T L'den bin dokuz yüz T L'ye düşüyor.
Samsung'un çamaşır makinesi var. üç bin dört yüz T L'den üç bin iki yüz T L'ye düşüyor. dokuz kiloluk ve bin iki yüz devirlik A artı artı sınıfından. Arkadaşlar bu arada sizlere her gün video çıkartıyoruz ve bunlar için saatlerimizi harcıyoruz. Lütfen videoya like atın ve kanalımıza abone olun. CarrefourSA'ya gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Her gün gelen videolardan da haberdar olmak için abone olduktan sonra yanda çıkan bildirim zilinin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz tüm videolardan ilk siz haberdar olmuş olursunuz. Bu da Hoover markasından kurutma makinesi dokuz kiloluk üç bin yedi yüz T L'den üç bin beş yüz T L'ye düşüyor. Kendi markasından bulaşık makinesi A artı sınıfından L E D ekran ve beş programlı Wi-Fi ve Bluetooth'a bağlanma özellikli, bu güzel bir özellik. iki bin üç yüz T L'den iki bin T L'ye düşüyor. S E C markasından beyaz bulaşık makinesi dört programlı on üç kişilik A artı artı sınıfından bin dokuz yüz T L'den bin sekiz yüz T L'ye düşüyor. Şimdi de televizyonlara geçtik. S E C markasından otuz iki inçlik seksen bir ekranlık uydu alıcılı L E D T V bin yedi yüz T L'den bin beş yüz T L'ye düşüyor. S E C markasından bu da dört K Smart L E D T V'si dört bin T L'den üç bin yedi yüz T L'ye düşüyor. Toshiba'nın altmış bir ekranlık televizyonu bin yedi yüz T L'den bin dört yüz elli T L'ye düşüyor. Bu da Toshiba'dan yüz kırk ekranlık U H D Smart L E D T V ise beş bin T L'den dört bin altı yüz T L'ye düşüyor. Bu da Aksen markasından Android Smart uydulu L E D T V yüz yirmi dört ekranlık üç bin T L'den iki bin yedi yüz T L'ye düşüyor. Bu da Samsung'dan Smart L E D T V yüz bir ekranlık üç bin beş yüz T L'den üç bin üç yüz T L'ye düşüyor. Alcatel'den bir T Premium klavyeli tablet bin beş yüz T L'den bin dört yüz T L'ye düşüyor. T P-Link'ten fiber modem üç yüz yirmi dokuz T L'den üç yüz dokuz T L'ye düşüyor. Bu da bir terabaytlık taşınabilir hard disk dört yüz elli T L'den üç yüz doksan T L'ye düşüyor. Bu da son ürünümüz arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilinin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün gelen videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.